Esirler. Ve bizler Şubat ayına kadar devam edeceğini açıklamış oldukları bu açlık grevlerinde daha farklı bir evreye girmeden önce İmralı tecridinin ortadan kaldırılması ve Kürt sorununun barışçıl ve demokratik yöntemlerle çözülmesi için bir an önce kapıların aralanmasını talep ediyoruz. Bizler bunun mücadelesini zaten yürüten bir partiyiz. Bu dönemde de bambaşka bir evreye girildiğini burada görüyoruz. Evet değerli arkadaşlar, bizlerin mücadelesi Kürt sorunu barışçıl demokratik yöntemlerle çözülene dek, İmralı tecridi ortadan kalkana dek devam edecek ve bizler barış konusundaki ısrarımızdan asla vazgeçmeyeceğiz. Ve bizler tıpkı Rojava'da direnen Kürt kardeşlerimiz gibi Türkiye'de de direneceğiz. Ve tıpkı Rojava'da ödenen bedeller gibi burada da elbette bedeller ödeniyor. Bugün Rojava'ya bomba yağdıranlar Filistin'in davasına sahip çıkacağını zannediyorlar. Onlar yalancı gözyaşı döküyorlar. Bu iktidar, AKP, ortağı hepsi bu konuda gerçekten bir yalan makinası gibi çalışıyor. Onlar Filistinli çocuklara, mazlum Filistin halkına sahip çıkarken aynı saatlerde mecliste konuşma yaparken mazlum Filistin halkı derken inanın aynı saatlerde Rojava'da Kürt halkı siviller üzerinden SİHA'lar, İHA'larla müdahalede bulunuyorlar, bombalar yağıyor. Bunu hiçbir vicdan kabul etmez. Bunu hiçbir insan hakkı hukuku kabul etmez. Bunu hiçbir halk kabul etmez. Ve biz biliyoruz ki coğrafyamızın tarihsel olarak iki temel sorunu olan Kürt sorunu ve Filistin sorunu çözülene dek bizim coğrafyamız gün yüzü göremeyecek. O nedenle bizler diyoruz ki Kürt sorunu ve Filistin sorunu acil çözülmelidir. Acil bir ateşkes ilan edilmelidir. Halklar, çocuklar, kadınlar, gençler, siviller asla ölmemelidir. Ve biz Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi olarak Orta Doğu barışının büyümesi için mücadelemize devam edeceğiz. Barış bizim tek çözümümüzdür, tek. Coğrafyamızın tek çözümü barıştır. Evet değerli halklarımız, bizler bugün Manisa'da Bir kere daha şu acıyı yüreğimizin derinliklerinde hissediyoruz. Ben şu an bu konuşmayı yaparken aklımdan Soma'da kaybettiğimiz 301 maden işçisi çıkmıyor. 301 maden işçisine o maden ocakları ne yazık ki mezar oldu. Ve 21. yüzyılda yaşanmış en büyük maden katliamı. Ve geçtiğimiz Haziran ayında Mehmet Ali Dayan, soyadını galiba tam telaffuz edemedim, üzerine düşen kömür bloğu nedeniyle yaşamını yitirdi. Ben hem Mehmet Ali'yi hem de geçmişte yitirdiğimiz 301 canımızı burada saygıyla anıyorum. Erdoğan ne demişti 301 madenciyi kaybettiğimizde? Normal şartlarda inanın derhal istifa etmeliydi. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir facianın yaşandığı bir yerde, doğrudan maden işletmelerinin ihmalinin olduğu bir yerde, bu doğrudan aynı zamanda hükümetin de denetimsizliğinden kaynaklı ihmalidir, derhal istifa etmeli. Ama istifa bir yana, maden gitmiş, vicdanı çürümüş, bütün insani duygunu, bütün hak, hukuk, adalet duygusunu yitirmiş bir şekilde bunu söyledi. Ama biz şaşırmadık. Erdoğan bunları ilk kez söylemedi. Erdoğan işçilere, emekçilere, yaşanan katliamlara karşı ortaya koyduğu tutum ilk değildi. Son da olmadı, siz de biliyorsunuz. Hatta danışmanı madencinin yakınını tekmeledi. Ve daha sonra gidip o tekmeyi attığı zaman ayağım morardı diyerek rapor alıp tekme attığı madencinin ailesine dava açacak kadar ahlaksız, çürümüş bir davranışı bir kere daha gösterdiler. Biz şunu çok iyi biliyoruz değerli arkadaşlar. Bu ülkede işçi sağlığı ve iş güvenliği yok. Bunları denetleyen bir hükümet yok. Özelleştirmelerle maden şirketlerine peşkeş çekilen işletmeler bir yandan işçinin kanına, canına, canının pahasına rağmen kar hırsının peşinde, öte yandan da taşeronlaştırma, sendikasızlaştırma ve güvencesizleştirme devam ediyor bu iktidar tarafından. Bu iktidar işçiden yana değil, sermayeden yana bir iktidar. Bu iktidar yoksuldan yana değil, bu iktidar kandan beslenen bir iktidar olduğu için kandan beslenen sermayenin yanında olmayı tercih eden bir iktidar. Ve değerli arkadaşlar, ihmalleri bir tek burada mı görüyoruz? Hayır. Manisa bir tarım kenti.
Çok sayıda tarım işçisinin burada olduğunu biliyoruz. Akdeniz, Ege bölgesinde tarımın bereketini çok iyi biliyoruz. Buradaki toprağın bereketini çok iyi biliyoruz. Ama bu iktidar zaten tarım politikalarıyla tarımı bitirmekle kalmadı. Aynı zamanda tarım işçileri çok ağır bedeller ödüyor ve çok ağır iş koşulları içinde yaşıyorlar. İnsan onuruna yakışmayan ucuz bir iş gücüyle karşı karşıyayız. Soma'da kaybettiğimiz işçileri asla unutmayacağız. Onların mücadeleleri, onların bu ödediği bedeller bizlerin unutabileceği bir şey değildir. Unutursak gerçekten yüreğimiz kurur. İşçi düşmanı AKP'ye karşı, işçi düşmanı sermaye düzenine karşı burada yitirdiğimiz Somalı işçi kardeşlerimin memleketinde bir kez daha söz veriyoruz. Bu kar düzeni, bu kan düzeni, bu emek hırsızı düzeni bizler hep beraber değiştireceğiz. Ve bu ülkenin halkları olarak bizleri Kürt işçi, Türk işçi diye bölmeye kalkanlara karşı da en büyük cevabı bizler vereceğiz. İster Kürt olalım, ister Türk, ister Arap, Çerkez, Ermeni, ne olursak olalım, hangi etnisiteye sahip olursak olalım, biz işçiyiz, emekçiyiz, emeğimiz aynı şekilde sömürülüyor. Onlar işçilerin yan yana gelip ortak bir eylem, etkinlik, grev yapmaması için burada da ırkçı duyguları devreye sokuyorlar. İşçileri Kürt, Türk diye ayırarak bölüyorlar. Buna asla izin vermeyeceğiz. Ve burada sözümüz olsun ki emeğin kazandığı, hakkın, adaletin kazandığı bir düzeni hep beraber siz değerli halkımızla kuracağız. Değerli halklarımız, elbette Manisa'nın sorunlarını siz bizden çok daha iyi biliyorsunuz. Ama yine bütün Türkiye'nin gündeminde olan JES'lerden bahsetmeden geçemeyeceğim. Salihli Ataşehir'de büyük bir JES projesi hayata geçiriliyor. Bakın santral için açılacak olan kuyularda Salihli'de 180 bin, Sarıgöl'de 35 bin, Alaşehir'de 105 bin insan göç etmek zorunda kalacak. Biliyorsunuz deprem konusundan kaynaklı olarak Türkiye'de sıklıkla yasalar çıkıyor. En son çıkan rezerv alan ilan etme yasası, afet yasası adı altında çıktı bu yasa. Onu da Manisa'da uygulama olasılıkları çok büyük. Şu an pilot bölge olarak deprem bölgesi olan Antakya'yı seçtiler ve 50 bin insanın yaşam alanına el koymuş durumdalar. Aynı şeyi Manisa'da işte böylesi havzaları genişletmek için yapma olasılıkları çok büyük. Yani biz evimizde otururken bir gün bakacağız ki evimiz elimizden alınmış. Buna karşı da çok güçlü bir direnişi hep beraber sergileyeceğiz.
Bizler doğamıza, yaşam alanlarımıza her yerde olduğu gibi Manisa'da da hep beraber sahip çıkacağız değerli halkımız. Ve evet, tabii ki eminim sizlerin de en fazla beklediği gündem yerel seçimler. Sanırım şu anda bütün Türkiye'nin hangi gündemi konuşursak konuşalım en fazla öne geçen gündemlerden birisi doğal olarak elbette yerel seçimler. Değerli Manisa halkı, biz Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi olarak yerel seçim stratejimizi aslında bir süre önce açıkladık. Ve ben yine burada kısa bir özet geçmek isterim elbette. Bizler Türkiye'nin her yerinde, özellikle birinci ve ikinci çıktığımız yerlerde, olduğumuz yerlerde, başta Kürdistan olmak üzere zaten adaylık başvurularını açmış olduk, hatta tamamlanmak üzere bu süre. Ve özellikle Kürdistan bölgesinde ve batıda kazandığımız bölgelerde ön seçim yapacağımızı zaten siz değerli halkımızla paylaştık. Ön seçimi sadece kendi partimizin üyeleriyle yapmayacağız. Ön seçimi o kentin bütün dinamikleriyle birlikte yapacağız. Bütün dinamikleriyle derken şunu kastediyoruz. Demokratik kitle örgütleri, sivil toplum kuruluşları, yöre dernekleri, hak kuruluşları, insan hakları kuruluşları, hepsinin bir arada olacağı, kadın hareketinin, gençlik hareketinin, doğa ve insan hakları savunucularının örgütlerinin içinde bulunacağı bir ön seçimi gerçekleştireceğiz hep beraber. Bir delege sistemi oluşacak. Bu delege sistemiyle ilgili de zaten komisyonumuz aktif bir çalışma yürütüyor. Kürdistan'daki stratejimiz çok net. Kayyumlara karşı mücadelemizi en yüksek perdeden yürüteceğiz. Kayyumlardan belediyelerimizi tek tek alacağız. Bakın biz bu Manisa'ya geliş programımız Türkiye ve Kürdistan genelinde eş başkanlar, MYK ve PM üyelerimizle beraber kongremizden hemen sonra aldığımız kararı hayata geçirdiğimiz bir program. Biz Kürdistan'ı da Türkiye illerini de şu an eş başkanımızla beraber, milletvekillerimizle, parti meclisimizle, MYK üyelerimizle her kenti dolaşmayı planlıyoruz ve zaten çoğunu da dolaştık. İnanın kayyum bölgelerine gittiğimiz zaman o belediyelerde o kayyumların nasıl bir işkencehane gibi çalıştığına bizzat tanıklık ettik. Yolları kazıyorlar, çamur içinde bırakıyorlar, toz toprak içinde bırakıyorlar. Bu Kürt halkına reva gördükleri yönetim biçimi işte bu.
Bir kere kayyım seçme ve seçilme hakkını Kürt halkının elinden almak demektir. O zaman sen diyorsun ki kayyım atayarak Kürt halkı bu ülkenin asli yurttaşı değildir demiş oluyorsun. Ama Kürt halkı ve bütün bu bölgede yaşayan kadim halklar buranın asli yurttaşıdır, bu ülkenin asli yurttaşıdır. Seçme ve seçilme hakkımızı elimizden almalarına izin vermeyeceğiz. Bizler o hırsız kayyumlardan sadece belediyelerimizi çalmadı onlar. Onlar aynı zamanda belediyenin kaynaklarını da çaldılar. Onlar o belediyenin kaynaklarını sahte faturalarla ceplerine indirdiler. Tıpkı sarayda eğitim gördükleri hırsızlığın aynısını belediyelerde gerçekleştiriyorlar. Bunu asla kabul etmeyeceğiz. Ve onlara öyle bir tokat atacağız ki söke söke kayyumlardan alacağız belediyelerimizi değerli arkadaşlar. Söke söke alacağız belediyelerimizi ve onları sonuna kadar koruyacağız. Ve elbette Batı'da ne yapacağız? Örneğin Manisa'da ne yapacağız sorusu partimiz tarafından, partimize gönül veren bütün demokrasi güçleri tarafından merakla beklenen, izlenen sorulardan birisi. Ve bizler Batı'daki stratejimizi de elbette parti meclisiyle son halini karara bağlayacağız. Ama parti meclisimizin de yürüteceği çalışmalarla bizler Batı'yla ilgili tabii ki nihai kararımızı bu ay içinde vereceğiz ve kamuoyuyla bunun sonuçlarını hep birlikte paylaşacağız. Fakat Batı'da çok net olarak şunu söylüyoruz. Bizler 2019 stratejimizin elbette arkasındayız, savunuyoruz. Ama bu dönemde daha farklı bir yol haritası çizeceğimizi de kamuoyuna deklare ettik. Nedir bu yol haritası? Bizler Batı'da en geniş kent uzlaşısını arayacağız değerli arkadaşlar. En geniş kent uzlaşısından kastımız biraz önce aslında ön seçimlerde öngördüğümüz formülün aynısı. Yani demokratik kitle örgütleri, yani emek meslek örgütleri, hak örgütleri, kadın hareketi, bütün toplumsal dinamiklerle beraber bizler kent uzlaşısıyla nasıl bir aday görmek istiyoruzu açığa çıkaracağız hep beraber. Batı'da başvurularımızı da başlatıyoruz. Genelgemiz bu bir iki gün içinde de partimize ulaşacaktır. Batı'daki adaylarının nasıl kabul edileceğine dair genelgemiz, halkımız bu kısmı hakikaten çok önemli. Batı'daki stratejimizin can damarı yaklaşımımız da şu olacak. Batı'da nerede bir insanımız yaşıyorsa, Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi'ne gönül veren her kim varsa onun iradesi o yerel yönetime kesinlikle yansıyacak. Biz bunun formülü üzerinde bir çalışma, ciddi bir çalışma yürütüyoruz. Bu kentin sakiniysek, bu kentin işçisiysek, emekçisiysek, bu kentte yaşayan kadınlarsak, gençlersek, bu kentin yönetiminde doğrudan bizim irademiz kentin yönetimine kesinlikle yansıyacak. Dediğim gibi bu formüller üzerinde çalışıyoruz. Ben buradan hem siz değerli Manisa halkına hem de Türkiye ve Kürdistan halklarımıza sesleniyorum. Lütfen kadınlar, gençler ve engelliler adaylık başvuruları için bir adım daha fazla öne gelin. Adaylık başvurularımızı daha da arttıralım. Özellikle siyasette geri tutulmak istenen kadınlar ve gençler, onlara özel olarak çağrımızı buradan yineliyoruz. Lütfen adaylık başvurularınızı hem Kürdistan'da hem ülkenin batısında yapmaya başlayın. Bu konuda hiçbir çekingeniz olmasın. Halkların Demokratik Partisi'nin tamamen paradigmasına uygun, anlayışına uygun bir yaklaşımı burada oldukça önemsiyoruz. Evet değerli arkadaşlar, bizler kesinlikle kayyumları saraya geri göndereceğiz. Ve kazandığımız belediyelere bir daha kayyum atanmasın diye de o belediyelerin etrafını siz değerli halklarımızla beraber etten duvar örerek, sarıp sarmalayarak koruyacağız. Bizler kendimizi de, kentimizi de kendimiz yöneteceğiz, kendimiz idare edeceğiz. Saraydan atanmış memurlara ihtiyacımız yok. Halk var burada, halk. Halk kendini yönetmesini bilir elbette. Evet değerli kadınlar, sevgili kız kardeşlerim. Bizler ne yazık ki binlerce yıllık ezilmişlik ve sömürü tarihinin şu anda yansımalarıyla bugünlerde buradayız. Ve ne yazık ki bu 5000 yıllık ezilme ve sömürülme tarihine faşist otoriter rejimler o ülkeleri yönettiği zaman üzerimizde ağır baskıların ne kadar arttığını hep birlikte şu an yaşıyoruz. Bakın bu ülkede AKP iktidarı genel seçimlerden sonra toplumsal kodları değiştirmek için harekete geçmiş durumda. Bunu da biz kadınlar üzerinden yapmaya kalkıyorlar. Biz kadınları başı açık ya da başörtülü diye bölmeye çalışıyorlar. Oysa biz kadınlar kılık kıyafetimize hiç kimsenin karışmasını istemiyoruz. İstersek başımızı örteriz. Geleneklerimiz ve inancımız gereği başımızı örtüyorsak bu bizim siyasi tercihimiz değil, kendi kişisel ve inançsal tercihlerimizdir. Bizi buradan bölmeye kalkanlara biz kadınlar dur diyeceğiz, dur demeliyiz.
Kadına yönelik şiddet sadece başı açık kadınların üzerinde değil, başörtülü kadınların, sadece muhalefete oy veren kadınların değil, AKP'ye oy veren kadınların da haklarını tek tek ellerinden alıyorlar. İstanbul Sözleşmesi sonuçta kadınları ayırmadan hepimiz üzerindeki şiddetin önünü açan bir uygulamaydı İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmek. Bunu asla kabul etmiyoruz. Ve başta Kürt kadınları olmak üzere bu ülkede Türkiye Kadın Hareketi ile birlikte bizler kadın kurtuluşu için çok büyük bedeller ödedik. Ve partimiz sadece Türkiye'ye değil, inanın Orta Doğu'ya, inanın dünyanın dört bir yanına örnek olan eş başkanlık ve eşit temsiliyet sistemini hayata geçirmiş bir partidir. Bizler gücümüzü mücadeleden alıyoruz. Bizler gücümüzü bedel ödemiş kadınlardan alıyoruz. Bizler gücümüzü Sevelerden, Sakinelerden, Behice Boranlardan alıyoruz. Ve bizler gücümüzü biraz önce siz değerli kadınların ifade ettiği gibi Jina Mahsa Aminalardan, Jin Jiyan Azadi diye haykıranlardan alıyoruz. Değerli halklarımız, sözlerime son verirken Manisa İl Örgütümüzü bu organizasyondan dolayı kutluyorum. Emeklerine sağlık adına çok teşekkür ediyorum. Şundan emin olalım ki bu yerel seçimlerde kararlı bir şekilde bizler partimizin bu kongreyle birlikte almış olduğu yeniden yapılanma kararını yerel seçimlerle birlikte de beraber öreceğiz. Bize hayatı dar etmek isteyenlere karşı biz vardık, varız, var olacağız diyeceğiz. Ve biz kendimiz için, kentimiz için, halkımız için, özgürlüğümüz için, adalet için mücadele etmeye devam edeceğiz. Mutlaka başaracağız, mutlaka başaracağız. Serkeftin hevalno, serkeftin, serkeftin.